Merhaba sevgili hastam. Bugün sizlere dolgu uygulaması yaptık. Dolgu uygulaması sonrasında dikkat etmemiz gereken belli durumlar var. Dolgu uygulanan bölgelerde genellikle ilk 1-2 gün artan ödem gelişebilir. Bu ödem tamamıyla normaldir. Bir hafta içerisinde bu ödem görünümünün azalmasını bekliyoruz. Bu dönemde de bol su içmeniz ödemin daha hızlı geçmesine yardımcı olacaktır. Eğer dudak bölgenize bir dolgu uygulaması yaptıysak, dolgu maddemizin içerisindeki anestezik madde nedeniyle ilk 1-2 saat dudaklarınızda uyuşma hissedeceksiniz. Bu nedenle de özellikle sıcak içecek ve yiyeceklerden kaçınmanızı istiyoruz. Eğer dudaklarınızda çok şiddetli ödem gelişirse bunu azaltmak için günlük 1-2 kez 5-10 dakika olacak şekilde buz uygulaması yapabilirsiniz. Burun dolgusu sonrasında özellikle burun kemerinin üst kısmına yapılan uygulamalarda ilk birkaç gün ağır gözlükler kullanmamanızı istiyoruz. Yine göz altına eğer bir dolgu işlemi yapıldıysa bu bölgede de ilk 1-2 gün artan ödemlenme görülebilir. Bu durumda da hafif bir şekilde elinizle bastırarak bu bölgeye masaj uygulaması yapmanızda bir sakınca yoktur. Bir sonraki uygulamamızda görüşmek üzere.